Hızlı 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 hızlı. Tercih karşı Mimaro kurtarıyor. Mimaro koş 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 koş. Giremezsen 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 giremezsen. Kontrol Messi, kontrol Messi, kontrol Messi. Imoro son saniye. Imoro çak. Imoro. Onu ordur. Imoro. 90 artı 1'de 2-1. Bu maç 2-1 olacak dedim size. Bu maç 2-1 olacak dedim size ve 2-1. Arda hocasıyla sarılıyor şu an, sevişiyor. Bütün takım yumak oldu, top oldu, topaç oldu bütün takım. Herkes seviniyor kardeşim. Ve işte deplasman tribünümüz. Hoca bitir hoca. Hadi gidelim hadi. Hadi duş alacağız daha hadi. Hadi duş alacağız. Sıra var duşta, sıra var hoca. Hadi bırak. Sal bizi. Sal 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 sal. Bırak lan topu derken kardeşim Zelenski beni geçti. Ne oluyor? Donald Trump. Jovic. Nefes alamıyorum. Ah. Nefes alamıyorum. Ah. Kardeşim bir dakika dayanamadınız değil mi? Bir dakika dayanamadınız değil mi? Bir dakika dayanamadınız değil mi? Daha gole sevinemeden santra yaptık.
Alalacele.
Ben anlamadım ben bu.